Şöyle cihazımızın da daha net belli olsun içerisi. Hemen burada ateşleme elektrodunun topraklaması ve elektrodun ateşleme kablosunu söktüm. Kazan contasına erişmek için gaz bağlantılarını da hemen buradan sökelim. Gaz vanasını kapatmıştık. Ona dikkat edilmesi gerekiyor. Hemen bunların ayarlarını yapalım. Şuradan gaz borusu, cihazımıza giren gaz borusunun bağlantısını çıkarıyoruz. Bütün kablo girişlerini de cihazdan çıkarıyoruz. Fanın kablo girişini, gaz armatörün kablo girişinin bağlantılarını söktüm. Şu kazanı komple alıp o içerisinde conta var. Contayı değiştirmemiz gerekiyor. Ne olur bu contayı değiştirmezsek? Uzun süre eğer bu conta değiştirmezse sıcaklıktan dolayı içindeki conta eriyip zamanla ısıyı dışarıya aktarır. Bu da sizin için e, faturanızı olumsuz yönde etkiler. O yüzden mutlaka iki üç senelik, iki senelik, minimum iki senelik bir değişmesi gerekiyor. Hemen brülörümüzü sökelim. dört tane somun tutuyor bu brülörümüzü. Gaz bağlantılarını söktükten sonra çekip çıkaracağız artık yerinden. Böyle çektiğimiz zaman şöyle cihazın içerisinde buranın yanmanın gerçekleştiği yer, alevin çıktığı yer burası. Bu şöyle görebiliyorsanız ince borular var. O ince boruların içerisinden su devir daimi yapıyor. Bu gösteren elimdeki olan brülörün ucundan da ateş çıktığında oradan devir daim yapan suyu ısıtıyor. Şimdi brülör contamızı değiştireceğiz. Düz tornayı yardım, düz tornavida yardımıyla buradan eski contayı yerinden çıkartıyoruz. Şöyle hemen eski contayı yerinden çıkardım. Yeni contayı takacağız. Contamız çok yıpranmamıştı bizim, çok uzun süre olmadı değişeli. Yeni contayı takıyoruz. Dediğim gibi uzun süre eğer bu conta değişmezse, bu conta e, ısıya maruz kaldığında erime yapabiliyor. Bu sefer de hem sizin için e, faturanızı olumsuz etkileyip hem de cihazda ilerleyen zamanlarda farklı arızalar oluşmasına neden olabiliyor. Hemen şöyle bir sızdırmaz contamız var kahverengi. Bunu da şöyle kulaklarına sürüyoruz. Bunu da eğer sürmezsek ısınmadan sonra metalin birbirine değmesinden kaynaklı ses alabilirsiniz. Ses yapar cihaz. <clears throat> Isınmadan kaynaklı eğer bu conta sürülmezse. O yüzden mutlaka bu contanın da sürülmesi gerekiyor. Şöyle dört bir tarafa eşit şekilde Contaları sürelim. Metalin birbirine vurduğu ses çat çat şeklinde böyle rahatsız edici bir ses. Gitgide de yükselen bir ses gelebilir eğer bu conta olmazsa, conta da eriyip bu sıvı conta da olmazsa maalesef öyle bir sesle karşılaşabilirsiniz. Evet, şu an brülörü tekrar yerine takıyoruz. Denk getiriyoruz. Contamızın içerisinde yeni parçalarımız da geliyor. Hemen şurada contamız var. Kağıt conta. Bu eskiyi atıyoruz. Poşetin içerisinden yeni contamız mevcut. Yeni somunlarımız mevcut. Hemen önce şu parçayı takalım yerine. Somunun birini tutturuyorum. Sıkarken çapraz sıkıyoruz ki daha sağlıklı olsun. Çok da aşırı yüklenmiyoruz. Çok sıkmamıza gerek yok. Yine boşluğunu alacağız. on açık ağız anahtarla boşluğunu alacağız matkapla. Şarjı biraz sıktıktan sonra yine kontrolünü yapacağız açık ağız anahtarla. Hemen şuraya contasını da takıyoruz. Kağıt contasını tekrar. Gaz bağlantısının geçtiği yerdir burası. Çok önemli bir bağlantıdır. Muhakkak cihazı çalıştırmadan önce de gaz kaçağı kontrolü yapmak gerekiyor köpükle. Bağlantıyı sağlam yapabildik mi yapamadık mı diye. Contasını değiştirdik. Şu an bağlantıyı sıkacağız iyice. Dikkat etmek gerekiyor. Kağıt contayı ezmemek gerekiyor. Çok önemli bir nokta burası. Şu an iyice sıktık orayı. Hemen kablo bağlantılarını tekrar yerine getiriyoruz. Gaz armatürünün bağlantısını girdim. Soketlerimiz aptal sokettir. Vaillant'ın çok sevdiğim bir özelliği. Bu soket başka hiçbir yere girmez. Cihazın içerisindeki her soket sadece kendi yerine girer. Başka bir başka da yere takmak istediğinizde yanlış takmanıza izin vermez. Aptal soket diye geçer bunlar da. Hemen şöyle ateşleme elektrodumuzun parçasını da kablosunu da yerine takalım. Topraklama kablomuz, onu da taktık. Bakımda başka neler yapabiliyoruz? Şimdi cihazımızın suyunu boşaltmamız gerekiyor. Cihazımızın suyunu boşaltıp genleşme tankının havasını kontrol edeceğiz. Genleşme tankında bir bar on dört P S I hava bulunması lazım. Şöyle aşağı tarafa gösterirsek hemen şurada yoğuşma giderimiz var. Yoğuşma giderimizi söktüm. Suyu göndereceğim çünkü buradan. Hemen şöyle daha önceki videolarımızda da bahsettik, suyu boşaltmak için kolay bir yöntem. Buradaki Sarı vanayı açıp cihazımızın içindeki suyu boşaltıyoruz. Genleşme tankına hava basarken mutlaka cihazın içerisinde su olmaması gerekiyor. Şu an böyle hemen suyu da göstereyim. Şu an cihazımız içerisindeki su azalıyor. Komple bitmesini bekleyeceğim. Bitmek üzere suyumuz. Şöyle yukarıya genleşme tankına doğru alalım kamerayı. Genleşme tankımız burası. Sibobunu da çıkarıyorum buradan. Birazdan basıncını ölçüp bir bar hava olması gerekiyor. Bir bar basıncını eksik değer tamamlayacağız. Şu an cihazımızın suyu bitti. Hemen şöyle manuel pompalar, bisiklet pompalarıyla da yapabilirsiniz bunu. Basıncı ölçebilecek herhangi bir cihazınız varsa, yok da, yoksa da tahtakale tarzında yapı marketlerden ucuz yolunu temin edebilirsiniz. Hemen şöyle bakalım içindeki havanın basıncına. Şu an on P S I gösteriyor. on P S I ortalama sıfır yetmiş sıfır seksen milibara e, tekabül ediyor. E, biz bunu on dört P S I olarak ayarlayalım. on dörde kadar getirsin. Biraz azalmış havamız. Şu an genleşme tankına ideal havayı bastık. on dört P S I gayet yeterli. Özellikle genleşme tanklarına hava bastıktan sonra dikkat etmemiz gereken en önemli şey, burada Sibob'un yüzde yetmiş, yüzde altmış, yüzde yetmiş Sibob'tan kaçırıyor. Köpükle kontrol etmemiz gerekiyor. Şu an köpüğü sıkıyorum ben buraya. Diğer işlemlerimi yapana kadar köpük orada kalacak. Birkaç dakika içerisinde herhangi bir kaçak olursa ben o köpüğün oradan köpürdüğünü görüp <coughs> evet, köpükle kontrol ettiğimiz anda eskici geldi, hurdacı geldi. Tam geçecek zamanı buldu videomuzda çekerken. Neyse, herkes görevini yapıyor, işini yapıyor. Ee, Sibob'da kontrol ettik. Herhangi bir e, kaçağımız söz konusu değil. Hemen şuradan bağlantımızı takıyoruz yerine. Bir tane vidası var zaten. Hemen ucumuzu takalım buna. Evet, şimdi şöyle cihazımızın gaz bağlantılarını da yaptıktan sonra gaz vanasını da açtım. Gene köpük yardımıyla bu esnek bağlantıların olduğu ve bizim söküp taktığımız yerlere gaz, gaz, gaz kaçak kontrol adına köpük sıkıyoruz. Şu an cihaz çalışmıyor ama birazdan sıcak suda çalıştırıp cihazı tam yükle çalıştırıp tekrar bir köpükleyip deneyeceğiz. Şu an için en azından bir kaçak varsa gözümüze çarpması adına köpükleyip bu şekilde bekliyoruz. Cihazın iç